Vallahi ben birkaç tane öyle olmuştu, tutmuştu.
Ana bu ne?
Başta Bingöl, Erzurum, Malatya, Elazığ, Adıyaman, Diyarbakır olmak üzere birçok ilde görülen atmosfere bir meteor yani göktaşı girme hadisesi meydana gelmiştir. Bu hadise küçük çaplı bir meteor hadisesinden ziyade 2015 yılında Bingöl'e düşen meteor hadisesine benzer boyutlardadır. Meteorun tam olarak nerede atmosfere girdiği, yeryüzüne herhangi bir meteorit yani göktaşı parçası düşüp düşmediği ile ilgili tespit çalışmalarına başlanılmıştır. Yapılacak çalışmalarla meteorun büyüklüğü, hangi güzergahta tam olarak atmosfere girdiği, yapısı, kökeni ve içeriğiyle ilgili bilgiler tespit edilecektir. Meteor ile ilgili daha net bilgiler ilerleyen günlerde ortaya çıkarılacaktır.